Şimdi burada bir tane kalana kadar kestik. Bir de böyle ilmek ekleyeceğiz. 15 tane, 3. Ben 2 şişle yapıyorum. Daha güzel duruyor. Daha esnek. Bunları hep öyle ördüm. Diğer türlü altı sıkı olabilir. O da güzel durmaz. Şöyle. Şimdi bunları gene çok normal bir şekilde haroşa örüyoruz. İkiye geldik. Gene arkadan öne doğru şöyle kestik. Baştakileri örmüyoruz. Gene normal. Bir dahaki sona kadar. Son ikiyi kestik. Başları gene normal örüyoruz. Bu sıranın sonunda gene keseceğiz. Hep her sırada sonunda kesiyoruz sıraların. Sonundayız gene. Kestik. Bu böyle devam edecek. Biraz sonra görüşmek üzere. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Şalımızla devam ediyoruz. Aranami şalımızla. Şimdi şalımızın aslında kısaca şalımız 3 bölümden oluşuyor. Şimdi birinci bölümünü örmüş olduk. Böyle bir şerit şeklinde. Bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben bir önceki şalımı 13 motifle yapmıştım ama bunu 15 motifle yaptım. Yani birazcık daha büyük. Benim şalım bir uzun uçlarından bir ucundan diğer ucuna 1,60 santiminde. Genişliği de yaklaşık 65 santim. Yani bu örmek istediğim şalı birazcık daha uzun istediğim için iki motif daha eklemiş oldum. Şimdi şöyle göstereyim.
Belki böyle daha iyi anlarsınız. Şalımızın ilk bölümünü yapmış olduk böylelikle. Burası öbür bitmiş şalın ortası. Bu da başladığımız şalın ortası. Ve artık yani bu şalı şöyle de düşünebilirsiniz. Bir sağ tarafı, bir sol tarafı. 3 bölümden. Bir şerit sağa doğru, diğer şerit sola doğru, diğer bölümü de şalın üzerinden örülecek. Şimdi ben bitirdim. Burada artık burası sonu. İpimi keseceğim. Bunu şöyle tığla da yapabilirsiniz aslında. Ben sonra tığla yapacağım. Bunları sonra içine alabiliriz. Bu tarafı bitti. Şimdi şalımızın diğer tarafına geldik. Yani şu bölümüne. Bu bölümünü ördük. Şimdi sağa doğru öreceğiz. Bunun içinde buradan başlıyoruz. Şimdi 15 ilmek çekiyoruz. Böyle 15. Şimdi diğer tarafta da yaptığımız gibi ilmek çekiyoruz. Sadece sondaki ya da burada başı oluyor. İki tane çekiyorum. Yani burada fazla delik oluşsun istemediğim için. Şöyle, ama geri kalan ilmekler. Selamlar tekrardan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şalımızın sağ tarafına başlamıştık. Onu bitirmek üzereyim. Onu göstermek istiyorum size. Az kaldı. Hani önce başladığımız motiflerin uzunluğuna bakıyoruz. Bu çok önemli.
Tabii sonradan da arkada ilave edebilirsiniz. Mesela burada ipini kırdık ama uzatmak istiyorsanız artık bu sonundan istediğiniz kadar uzatabilirsiniz ama sağ tarafa başlamadan önce uzatın ya da sağ tarafa artık örmeye başlamadan önce uzatmaya çalışın. Çünkü püf noktası artık sağa başladığımız zaman motif bir şekil alıyor. Yani pardon, şal bir şekil alıyor. Yani şöyle oluyor. Şu an biz bu motifi yaptık. Şimdi bu ortadaki motife geçiyoruz artık. Yani şalımız hep sağdan sola doğru örülecek. Yani modelin üçüncü bölümü de yukarısı diyeyim artık. İlk bölümü başlamak ve sola doğru örmek. İkincisi sağdan başlamak. Üçüncüsü de artık sağdan başladığımız şekilde yukarıdan bütün bu motiflerin üzerini öreceğiz. Şöyle bitene kadar. Motifin sonuna kadar. Yani buraya kadar öreceğiz. Ondan sonra da ipimizi kıracağız. Burada aynı böyle kırdığımız gibi. Ve tekrar bu ördüğümüz motifin üzerinden gene 15 ilmek uzatacağız. 15'ini buradan alacağız. Ondan sonra gene devam edeceğiz. Yani şöyle bir göstereyim size. Şu an şalımızın ortası. Burası ortası. Burası böyle. Böyle. Bu da bu. Şimdi biz bu ortadan başlıyoruz. Yani ilmek çekeceğiz. Şöyle 15 buradan ortaya kadar. Geri kalan 15 de bu ortaya kadar. Daha önceki gibi. Çünkü hep önden örüyoruz artık. Önden ördüğümüz için arka ilmeği almıyoruz. Hep önden örüyoruz. 2 30 tane motifimizin üzerinden geçmiş oluyoruz. Bundan sonra artık modelimiz hep böyle. Sadece başlangıçta yan yana yan yana motifleri örüyoruz. Bundan sonra da hep motiflerin üzerinden örüyoruz.